Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları. Bu videoda sizlerle beraber Mart ayında bir LGS öğrencisi nasıl çalışmalı, neler yapmalı, daha da önemlisi aslında neleri bitirmeli, bunları konuşacağız. Dolayısıyla kritik ve önemli bir video ile yeniden karşınızdayım. Bu arada tabii ki de eğer değilseniz bu tarz videolarımız devam edecek. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de sevinirim dedim ve hemen başlıyoruz. Şimdi kesinlikle kritik bir zamana girdiğimizi söyleyebilirim Mart ayı ile beraber. Çünkü bundan sonra ne kalıyor? Nisan, Mayıs. Yani son 2 ay kalıyor. Zaten Mayıs'ı sayma. Çünkü Mayıs ayı tamamen genel denemeye boğulacağımız bir zaman dilimi. Nisan ayında da ara tatil var. Orada çok başka şeyler konuşacağız. Çok başka planlar yapacağız sizinle beraber. Dolayısıyla hem Nisan ara tatiline hem de Mayıs ayındaki o yoğun deneme programına şimdiden altyapıyı hazırlamamız, kurmamız gerekiyor. Çünkü şu an biz o altyapıyı kuramazsak bu iş sarkacak. Nereye? Nisan'a. Nisan ayında hadi Mayıs'taki denemeler için konuları halledelim diye kalkacaksın. Ondan sonra yeteri kadar pratik yapmadan hop kendini Mayıs'ta bulacaksın. Mayıs'ta öyle böyle geçti mi sınavın içine dalmış olacağız. Dolayısıyla da gelin biz planlı programlı ve doğru hamlelerle ilerlemeye devam edelim. Bu yüzden de Mart ayında senden yapmanı istediğim bazı maddeler olacak. Onları tek tek anlatmaya başlayalım. Dediğim gibi kritik zaman. Artık son 3 ay. Mart ayı da bu 3 ay içerisinde en önemsediğim aylardan biri aslında. Çünkü dediğim gibi Nisan'ın kendi içindeki planlamaları farklı olacak. Mayıs'ın da planlamaları farklı. Oradaki hazırlıklarımız farklı olacak. Ama Mart'ta ne yapacağız hocam? İşte buradaki kritik noktayı hemen anlatalım. 1. Matematikte kesinlikle bitirmemiz gereken mevzularımız var. O da nedir? Tabii ki de şimdi yeni konular görüyorsunuz. Eşitsizlikleri hemen hemen herkes görmüştür diye düşünüyorum. Bitirmiştir hatta. Üçgenlere de yavaş yavaş başlayacaksınızdır. Üçgenleri biz gelin Nisan ara tatiline kadar bitirelim. O üçgenler bitmesiyle beraber ne olacak biliyor musun? LGS'deki 20 sorunun yaklaşık 19'unu bitirmiş olacaksın. Yani neredeyse tamamını bitirmiş olacağız. Artık kendimizi genel denemeye dahi atabiliriz. Dolayısıyla Nisan ara tatili biliyorsun 11 Nisan'da başlıyor. Yani hemen hemen Nisan'ın başında başlıyor gibi bile düşünebiliriz. Bu yüzden üçgenleri gelin bitirelim. Matematiğin %99'u kafamızdan çıksın gitsin. Diğer dersleri ne yapalım hocam? Diğer dersleri de bitirebildiğin kadar ya %100'e yakınını bence Nisan ara tatiline kadar bitir. Bunu zaten daha önceki videoda da anlatmıştık. Gelin sarkıtmayalım. Nisan ara tatilinde başka planlarla uğraşacağız çünkü. Biz bu konuları burada bitirelim. Dolayısıyla senden Mart ayında ne istiyorum biliyor musun? Özellikle matematik için temel soruları aksatmadan devam ettir. Yani konuyu öğren. Konuları mutlaka öğren. Şimdi bazı arkadaşlarda şöyle bir algı var. Yeni nesil soru, yeni nesil soru. Temel soru çözmeden, konuyu daha öğrenmeden atlıyorsunuz yeni nesile. Diğer dersleri ayrı tutuyorum. Bakın matematikte olayı anlamazsan, temelini almazsan, konuyu öğrenemezsen gidip de yeni nesil soru çözemezsin. Dolayısıyla bu ayrıma artık lütfen varalım. Bu Mart ayında da sizden bu şekilde bir planlama isteyeceğim. Yani Sayı vermeyeceğim. Hani Mart, Nisan, Mayıs artık buralarda alabildiğine çözüm zamanlarına girdik çünkü. İşte 3 soru, 5 soru şeklinde planlamalarınızı siz kendi zamanlarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bazıları 6'da geliyor, bazısı 3'te eve geliyor. Ona göre dediğim gibi alabildiğine maksimum düzeyde çalışacaksınız. İlle de bir genel sayı var mı derseniz evet tabii ki de. Yani artık o psikolojik sınır 200 soruyu mutlaka geçmeye çalışın. Bu 200 soruyu da biliyorum şimdi hocam soru başı 2 dakikadan 400 dakika çok fazla diyebilirsin. Hayır. 50-60 sorusunu ayır onun. O ne biliyor musun 50-60? Matematikte temel soru çözeceksiniz. Mesela şimdi üçgenleri göreceksin. Üçgenlerden hemen yeni nesil soru çözmeye kalkışma. Önce bütün temel düzeydeki gerekirse geçmiş TEOG sorularını vesaire çözerek kendimizi bir olaya hazırlayalım. Yani konuyu gerçekten öğrenelim çünkü üçgenler çok geniş, çok uzun bir konu. Çok fazla alt başlığı var. Her birini akılda tutmak, konuya hakim olmak gerekiyor. Bunun için de 50-60 tane günlükten bahsediyorum. Günlük 200 sorunun 50-60 tanesini temel soru, temel matematik sorusuna ayırabilirsiniz. Orada zaten süre çok da önemli değil. Çünkü soru başı 1 dakikada, bazılarını yarım dakikada dahi çözebilirsin biliyorsun. Temel matematik soruları çok uzun olmuyor. Ekstra bir şeye gerek olmuyor. Yani konuyu öğretmeye yönelik oluyor. Dolayısıyla tam bizim istediğimiz soru tipleri onlardan bir 50-60'ını ayırdın. Toplamda da diğerleri full yeni nesil. Toplamda da 200 soruyu görmeye çalışacağız. Bunun haricinde ne yapmalıyız? Dediğim gibi konuları bitirmemiz gerekiyor. Onun dışında da denemeler. Şimdi bu noktada size spesifik yani nokta atışı bir öneri sunmak istiyorum. Kendinize artık deneme günü belirleyin. Ders programlarınız belli oldu. Dershane programlarının belli oldu. Kendine artık bir deneme günü belirle. Hafta içi mutlaka okuldan sonra bir akşam kendine bir akşam belirle. Bir deneme çözelim. Nasıl deneme çözelim? Ya tek bir sayısal deneme çözsem bile yeterli. Mesela şunu de, benim çarşamba günleri akşam deneme günlerim ya bitti. Hatta evdekilerle paylaş, ailenin de bundan haberi olsun ki o saatlerde o gün çarşamba akşamı mesela herkeste bir sessizlik olsun. Sen de daha rahat deneme ol. Hani evde o deneme havasını bir yaşatmanı istiyorum. Bunu lütfen herkes ailesiyle de paylaşsın. Yapabiliyorsan genel deneme yap tabii. O enerjiyi kendinde buluyorsan. Ama ben gün içinde çok yorulduğunuzu biliyorum. O yüzden hani uzun süreli koltukta oturmak, masa başı oturmak günün yorgunluğunun üstüne biraz zor olabilir. Dolayısıyla sadece bir sayısal denemesi çözebilirsin. Başka bir günde de sözel yapabilirsin. Sözel denemeleri biliyorsun daha hızlı ve basit olabiliyor. Çok hani yorgun olsan dahi üstesinden gelebiliyorsun. 46-47 netlere çıkartabilirsin kendini. Ama dediğim gibi sayısal önemli. O yüzden de en enerjik olacağın günü seç ve o gün benim sayısal denemem de. Ha burada şunu da diyebilirsin. Biraz daha fazla deneme çözmek istiyorum. O zaman salı, perşembe gibi 2 gün yapabilirsin kendine. O günlerde birinde sayısal istiyorsan birinde sözel çözebilirsin. Hafta sonu ama mutlaka bir genel denemeyi istiyorum. Bunu daha önce de konuştuk. Bir genel denemenin üstüne yapabiliyorsan bir tane de sarmal deneme yapabilirsin. Hani konularda geldiğiniz yere kadar. Aslında bu sarmal deneme önceliğimiz. Genel denemeyi de yapabiliyorsan mutlaka yap. Mesela cumartesi günü Bir sarmal deneme yap, pazar günü bir tane de genel deneme yapabilirsin. Yani bu şekilde haftada en azından 3 denemeyi, toplamda 3 deneme, sayısal sözel 1 olarak düşünürseniz toplamda 3 denemeyi sizden istiyorum. Ama en azından 2 deneme. Hafta içi 1 sayısal artı sözel, hafta sonunda 1 olmak üzere kesinlikle 2 tane deneme istiyorum. Yani Mart ayında 8 hatta 10-15 denemeyi çözmeden bu ayı bitirmeyelim. Tamam, Nisan'ı görmeyelim. Nisan'ı 10 deneme çözmeden görenin kalemi kırılsın diye lafımı söylüyorum, haberiniz olsun. Şimdi burada tabii ki de deneme çözmek mevzu değil. Hani herkes çözer de önemli olan orada tabii ki de denemenin bize faydasını da alabilmek. Hani o posasını da yememiz gerekiyor. Nedir o? Tabii ki de analizini yapmak. Mesela 40 soru sayısal denemesi yaptın. Üstüne hemen bir 20 dakika daha ekle, analizini yap. Tabii bir ara verebilirsin denemeden sonra. 20 dakika kadar da neyi yanlış yapmışım? Neden boş bırakmışım? Çözüm videoları mutlaka olur denemelerin. Eğer yoksa da mutlaka çözüm videosu olan denemeleri tercih edin. Dolayısıyla da oradan kendini bir gör. Neyi yanlış yaptım? Neden yanlış yaptım? Bizi çünkü onlar biliyorsun geliştirecek. Bizim sınavı kazanmamızdaki kritik nokta o yaptığımız yanlışları düzeltebilmek. Bir de tabii boşlarımız. Neden boş kaldı? Onları da öğrenelim. Yani sizden istediğim bu şekilde analizli bir deneme çözümü. Yaklaşık bir ay boyunca 10-15 denemeye kadar çıkmaya çalışın diyorum. Onun üstüne de şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi Mart ayında biraz okullar gezi yapmaya başlar. Okul tanıtım gezileri. Sizin işte motivasyonunuzu arttırmak amaçlı. Bu tarz gezilerde bazı arkadaşlar diyor ki mesela yarın gezi var. Aa, yarın ben gelmeyeceğim. Hadi sinemaya gidelim, yarın maç yaparız vesaire. Hayır, sakın bundan kaçmayın. O okul gezileri var ya, inanılmaz etkili. Kendimden biliyorum. Ben de bir okul gezisinde gideceğim okula karar vermiştim. Dolayısıyla da lütfen o gezilere mutlaka ama mutlaka katılın. Gidin, okulu artısıyla eksisiyle tanımış olursun. Belki sen bir okulu çok istiyorsun mesela. Gittin, aa bu muymuş deyip başka bir tercih yapabilirsin. Çünkü sonuçta hiç bilmeden görmeden bir okul belki de şu an hayalinizde. Gidip bir yaşamak, onun merdivenlerinden çıkmak, atmosferini görmek, yaşamak, hissetmek gerçekten apayrı bir şey. Dolayısıyla da mutlaka o gezilere katılmanızı tavsiye ediyorum. Hem olumsuz tarafı varsa görmüş olursunuz. Kararınız değişebilir. Daha doğru bir karara yönlenebilirsiniz. Ya da tam tersi, bir okul mesela hiç aklında yok. Bunu da gerçekten önceki yıllarda çok fazla gördük. Yani okulu dışarıdan kötü görüyor ama içine bir gidiyor öğrenci. İşte diyor benim aradığım her şey burada var. O zaman ben burayı hedefliyorum diyor. Son 2 aya, 3 aya daha inanılmaz büyük bir motivasyonla başlıyor. Bu yüzden işte diyoruz ki okul gezilerini ihmal etmeyin. Bunu da Mart ayı özelinde söylüyorum. Çünkü okullar yavaş yavaş bu planlamaları yapmaya başladılar. Nisan'da zaten ara tatil var. Mayıs'ta da son ay okul gezisi yapılmaz. Bu yüzden işte genelde okul gezileri de Mart ayında yapılır. Onlara da mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Mart ayında bunları yapıyoruz. Bakın Mart ayı gerçekten en kritik zaman. Dediğim gibi Nisan'ın planlaması farklı, Mayıs'ın planlaması farklı.
Mart ayında derdimiz konuları bir an önce bitirmek, temel sorularımızı çözüp her konuda hakimiyeti elimize almamız gerekiyor. Varsa eksiğin git önceki konulardan da temel soru çöz. Mesela karekökte hala yapamıyor musun? Git karekökten de temel düzeyde soru çöz. Onun yavaş yavaş üstüne gidip işte yeni nesile geçmeye başlayabilirsin. Dolayısıyla da Mart ayını konuları bitirme anlamında değerlendiriyoruz. Soru sayısını kesinlikle azaltmıyorsun. Mart ayında en kritik aslında iki madde özet geç dersen, bir, konuları bitirmeye çalışıyoruz. Her konuya hakim olmaya çalışıyoruz. Yani her konuda kesinlikle konuyu anlatacak kadar şey biliyor olman gerekiyor. Her şeyi biliyor olman lazım. İki, deneme çözmeye de artık başlamamız gerekiyor. Deneme analizlerini yapmamız gerekiyor. Süreli çalışmaya kesinlikle alışmamız gerekiyor. Çünkü artık yapacağın hiçbir çalışmada lütfen süresiz çalışma. Süre kesinlikle olacak. Üçüncü de bonus olsun. Soru pratiğimizi de elden bırakmıyoruz. O zaten Eylül ayından beri süre gelen bir durum. Soru çözme, soru, soru, soru. Bu işin püf noktası bu. Çok fazla soru çözersek çok fazla antrenman yaparak o LGS'ye girmiş olacağız. Tamam. Vazgeçmiyoruz, pes etmiyoruz, zaman kısaldı diye moral bozmuyoruz. Strese girmeye gerek yok. Zamanın kısalması aslında iyi bir şey. Daha yaklaşıyorsun hedefine, artık daha somut adımlar atabilirsin. Kendine daha çok inanmanı istiyorum artık, tamam mı? Bu işi başaracağız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.